Aşk. Yani babamla annem deyince aklıma ilk gelen şey aşk. Hakikaten inanılmaz bir aşkları olduğunu düşünüyorum, düşünmüyorum. Bunun fiilen kanıtlanmış bir şey. Çünkü birisi başkasına nişanlı, diğeri başkasına nişanlı iken kaçıyorlar. Yani silahlı külahlı bayağı bildiğimiz o geleneksel Türk Edebiyatı'ndaki kaçma, kovalamaca ve entrika dediğimiz mevzuyu yaşıyorlar. Dolayısıyla ikisi de ailelerinin tercihlerinin dışında kendi aşklarının tercihlerini yapmasından dolayı bir aşk evliliği yapmışlar. Hala aşık olduklarını biliyorum. O derece aşıklar ki birbirlerine ben zaman zaman pedere sinirleniyorum yani. Hani camiden çıkar eve gelir direkt. Veya işten çıkar direkt eve. Ya insan başkalarının babaları gibi böyle bir okey oynayan, meyhaneye giden, orada burada sosyalleşen birisi annemin dibinde abi sürekli. Kadıncağıza da illallah dedirtmiş. Şimdi arayalım. Annemin yanındadır. Evin etrafında işleniyordur. Dolayısıyla inanılmaz bir aşkları vardır hala ve komik, trajikomik bir şey. En büyük hayalleri de bu cavur çocukları derdi annem sürekli. Çok gürültü patırtı yaptığımızda. Nalet olasıca cavur çocukları yeterin gari canıma doyurdunuz bilmem ne falan ve en büyük hayalleri şuydu. Şunları bir evvel büyütelim de birbirimize tekrar kavuşalım diye. <laughs> Yani trajikomik olan şu, hiç aileden kimse de gitmedi bir yere benim dışımda. Aynı kampüste akşama kadar aynı şekilde yaşıyorlar şu anda. Şeyler gibi böyle. Eski Anadolu aileleri vardır ya. <clears throat> Kızları ev veriyorsun. Ah gittiler zannediyorsun. Kocasıyla beraber geri geliyorlar. Öbürüne ev veriyorsun, gerisin geri geliyor falan. Tek kampüste. Bir tek ben misafir gibi gidiyorum gittiğim zamanlar. Ben gittiğim zaman da bir gün iki gün o hoş geldin sevinç falan ama bir süre sonra ne zaman gidecek acaba diye için artık ben yabancılaşmışım ya oradaki şeye, iklime. Yani çocuklukta en çok onların birbirleriyle cilveleşmelerini çok zevkle, gıptayla, hatta kıskançlıkla ve hasetle, belki hani Oidipus kompleksi. Özellikle yani annemi gıdıkladığı zaman peder çok rahatsız olurdum yani. Halbuki çok güzel bir şeymiş. Bugünden bakınca birbirini gıdıklamak inanılmaz güzel bir flört diye düşünüyorum. Engin gönüllülerdir. İkisinin de misafirperverliğini, dostluğunu çok çok severim. Annem bir kere çok büyük bir yetenektir. Ben de birazcık sahne sanatıyla, kültür sanatla, edebiyatla alaka varsa annemdeki inanılmaz tiyatro yeteneğine, babamdaki de mizah yeteneğine borçluyumdur. İkisini tanımladığım zaman, yani mesela annemin gırgırı matrağı çok iyidir. Babam da iyi malzeme yapar ona. Yani iyi pas atarlar ve iyi top döner. Yani evin içerisinde. Yani gırgırı şamatası. Bir de babamla ilgili çok hayran olduğum bir şey var. Ben nereden yürümüşüm ona da hayret ediyorum. Hayatımda hiçbir yalanını görmedim, duymadım, duyan da yok. Eski adamlarda herkes için baba bir dürüstlük şeyidir ya. Benimki de hakikaten dürüstlük abidesidir. Borcuna, gereksiz cümleye, başkasının ırzına, namusuna veya malına, mülkü hiçbir şeyine tersten, kem gözle bile bakmaz.
Açıkçası en büyük komplekslerimden biri de şudur. Yani 2-3 üniversite dolaştım. Hiç de fena olmayan bir okur yazarım. Fena olmayan bir entelektüelim. Siyaset okudum, felsefe okudum, toplum bilim okudum, sanat okudum. Her zaman, her daim siyasi öngörülerde benden iyi çıkıyor. Deliriyorum abi. Deliriyorum abi. Hiç olmadık bir yerde yok diyor, bu olmaz diyor, bu olur diyor. Aynen doğru çıkıyor. Bizim kelek gibi ben o kadar kitap oku, araştır, dünyayı takip et, bilmem ne yap. Muhtemelen bir sezgi gelişiyor zaman içerisinde. Bir de yörük kökenli, yörükler biliyorsun çok güçlü sezgileri olan, çocukluktan itibaren doğa çağrışımlarıyla büyüyen ve doğayı okuyan, doğanın hikmetlerini içkinleştiren, buradan mütevellit de sosyal hayatta da vesaire yerlerde de kolay o metodu uygulayabilen insanlar. Oralardan gelen bir bilgeliği var. Belki de Nazım'ın dediği gibi hani kitaptan öğrenmeyenler topraktan öğrenir. Özellikle ergenlik yıllarında bir tarafın artık kasaba, kasabanın darlığı, bir daralıyorsun, bir böyle bir şey oluyor falan. Çok taş yedim yani, çok topuktan. Bir de en önemli özelliği attığı yerden, istediği yerden vururdu. Yani o da Yörük Türkmen kızı. Herhalde çocukluktan itibaren tek atarı yok, matarı yok o zamanlar. Taş, davar gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. O taş, yani devlet senfonide nasıl şefin çubuğu bir şeyse, enstrümanıysa taş da çobanın en büyük enstrümanıdır. Yani hayvana oraya gitme, daha da yaklaşırsan yersin. İşte taş üstüne uzman olmuşlar. Ergenlikte de yani bağırıp çağırıp özellikle para da çok darlanırdık. Yani harçlık istersin, atıyorum bugünün parası hani 5 lira verir. Ya şimdi 5 lira da şimdi ergensin, kime yetecek? İşte yetir falan filan. Vereceksin, vermeyeceksin. Beni niye doğurduğunuz zaman bakamayacaktınız. Seni doğuracağıma taş doğursaydım çata çuta çata çuta topuktan. Ve dozunda taş şeyleri yerdik yani.
Babamla bizim her ne kadar mizahi şeyin dışında ergenliğe kadar arkadaş gibiydik. Ergenlikte biliyorsun, ergenlik bir baba problemidir esasen psikoloji ilimine göre. Ondan sonra sürekli fasılalarla bir iyi oldu, bir şey oldu ama her zaman birbirimize hayranlık duyarız. O da şu, o benim kendi grafiğimde bir gizli bir hayranlığı vardır. Benim de ona çok büyük bir hayranlığım vardır. O da şu, 4 tane çocuk bir memur maaşı, bir saat bizi el işinde çalıştırmadı abi. Yani bir kere çok soyludur yani. Çok onurlu ve soyludur. Bu soyluluğuna ben çok hayran kalırım. Mesela şeyde çok hayran kalmıştım bir kere. Kaçağım ve takibattayım. Evi polisler çevirmiş. Vermedi beni. Normalde devlet için boynunu uzatanlardandır yani. Hani çok ciddi bir devlet kültüründen gelir. Savcılık belgesi yoksa vermem. Bitti. Veya herhangi bir haksızlıkta hiç ummadığın bir anda inanılmaz bir şövalye tavrıyla karşılaşırım. Normalde sessiz sedasız falan bir adamdır. Ama çok haklı olduğu bir andaki cesaretine çok hayran duyarım. Tabii asıl kahramanlık babalığın kendisi abi. Yani 4 tane çocuk, dördü de dört benzemez yani. Hani bir aileden, bir coğrafyadan, bir milli eğitim tedrisatından, bir kültürel iklimden çıkmış diyemezsin. Hani birisi İskoçya, birisi Afrikalı gibi yani. O kadar farklı 4 adet çocuğu besliyor, büyütüyor, çıkartıyor ve bir memur maaşı. Tabii taşla da takviye ek gelirler, şunlar bunlar olur da onlar ne kadar olacak? Onun dışında her zaman evlatlarının şeyi gözü şeyindedir yani. Gözleri evlatlarının her türlü probleminin üstündedir. Taklit etmeyi annem öğretti. Yani insan taklidi ve bir takım yani bendeki o oyun, teatral sahneleme şeyini annemden aldım. Biraz da babamdan aldım. Babam da açıkçası okumayı öğretti sayılır. O da şu, iyi gazete vesaire okur idi. Çocuklar büyüyünce bıraktı. Yani ben babamdan esasen fedakarlığı öğrendim. Kendim o kadar değilim belki ama arkadaşlarıma, dostlarıma, hayatın muhtelif alanlarında fedakarlığımla tanınırım. Fedakarlığı öğretti bana.
Anne baba deyince bir de aklıma en çok sosyalleşme geliyor. Çünkü inanılmaz misafir alırdı ev. Ortalama, abartmıyorum. Yani ortalama 40 kişi olurdu her akşam. 30 kişi, 40 kişi. Mahallede tek televizyon bizdeydi. Yani elden ele çaylar. Yani büyük bir kahvehane gibi. Yani hatta annemin şu lafını hiç unutamam. Yani nasıl olacak bilmiyorum bu. Bir kilo kamelya çayı bir hafta demiyor diye. Yani çayla ilgili, çay gideriyle ilgili çok böyle hayıflanırdı. Ama hatırlıyorum bugün böyle full çay bardakları elden ele, elden ele, elden ele tıkış tepiş bir sürü insan. Bir tane televizyon karşıda ya kaçak kim bul veya işte Tatlıca'da Bonanza veya işte Bonanza, Sementa, şu bu falan. O kalabalığın arasında biz de yok hayat bilgisi, yok fen ve tabiat bilgisi, yok bilmem ne ders çalışıp da okumaya çalışırdık. Nasıl yapmışız, nasıl becermişiz. Şimdi les mes'te çocuklar üzerine gösterilen ihtimam acayip yani tuhafıma gidiyor. Annemle sohbet etmeyi hala çok istiyorum, çok da özlüyorum. Babamın sohbeti zayıftır, yalan yok dediğini der durur. Ama annemle top çevrilir. Babamla da seyahat etmeyi seviyorum. Seyahat etmeyi. İkisini alıp beraber dolaşmayı da daha çok seviyorum. Ama çok tabii vakit olmuyor artık İstanbul, zaman vesaire. Benim için çocukluğum ve onlarla beraber geçirdiğim zamanlar benim kendi hayatımın aslında bir tür asr-ı saadeti. Yani hala o dönemi çok özlüyorum ve bu doğal olarak filmlerime de yansıyordur zaten. Eğer hala günümüzde, şimdiki zamanda 1 milyon tane problem varken ben hala geçmişe doğru kaçıyorsam bu kaçış aynı zamanda bir korunma, bir hasret, bir haslet, bir özlemi de içerir. Yani nostalji biraz özlemin kendisidir. İkisiyle ve ailemle geçirdiğim zamanları çok özlüyorum. Bir de kasabanın o korunaklı, yani her çocuk annesinin babasının çocuğu olduğu kadar komşusunun da çocuğuydu. Yani onun için kasabada tinerci çıkmaz. Yani kasabada bir sigaraya nereye başlıyorsun? Bir kere çok 5 kilometre uzak kırlarda başlarsın. Kimseye görünmeyecek yerlerde falan. Ne olan elindeki diye hiç tanımadığım birisi bile şey yapar. Hatta babam Muğla'da görevliydi o zamanlar. Acil paraya ihtiyaç olur, bir şey olur. Biz gider komşudan alırdık. Çarşıda gördüğümüz komşumuzdan 10 lira, 5 lira alırdık. Onlar babayla kendi aralarında hallederlerdi. Dolayısıyla o korunaklılık, o dayanışma, o birbiriyle hemhal olma, o kolektif ruhu, o ashabiyeyi çok özlüyorum ve ortasında da annem babam vardı.
Beni en çok kederlendiren ve komplekse sokan şeylerden biri şudur. Canlı yayından ararlar, üniversitelerde konferansa çağırırlar. Geçen hafta Amerika'daydım. Amerika'da Boston Üniversitesi Sosyoloji grubuna workshop yaptım. Dünyanın muhtelif festivallerinde workshoplar yapıyorum. Gazetelerden, yayınlardan yazı isteyenler oluyor, fikir isteyenler oluyor. Bunlara gelince iki cümle ben sarf edince birbirlerine bakıp ediyorlar falan, başlıyorlar maytap geçmeye. Ve yani ciddiye almıyorlar, önemsemiyorlar, deli muamelesi yapıyorlar. Halasına çekti, çekemez olası diyorlar. Alttan alta ufak bir gururları var ama hani bir miktar yani. Hala çok önemsedikleri yok. Beni en çok önemsedikleri tarih şu. Birincisi şu abi. TRT 2 94'te galiba kısa filmimle Ankara Film Festivali'nde ödül almıştım ve TRT 2 canlı yayında verdi ödül törenini ve işte sanatçılar, yazarlar, bakanlar, o dönemin bakanları falan canlı yayında hani insertler atılıyor falan. O dönem 3. fakülteden dolayı pederle problemliydik. O dönem bunun okulu iyi galiba demiş yani hani tahminim falan. Birazcık orada bir kıymet görür gibi olduk. Bir de evliliğimde doktorla evlendiğim zaman yani ilk şeyi doktor sana varacak mı dedi. Varacak dedim ben. Yani bildiğimiz doktor dedi. Hani o zaman bundan meslekleri bayağı bir meslek ya dedi bu. Yani sonradan da o artistlen müdürü gibi bir şey diye. Çünkü yıllarca adamın problemi şuymuş. Oğlan senin oğlan ne olacak? Şimdi ilk kaymakam olacaktık. Olmadı. Sonra işte öğretmenliği çok istiyordum. Ona girdik. Ondan da atıldık. Olmadı. Bu sefer işte güzel sanatlara girdim ki iyi orası. Tiyatrocu dese sinema değil. Hani oyuncu dese o değil. Yönetmen yönetmen diye anlattık ama ne o anlamış ne kahve anlıyor. Millet de öyle şey yaparmış. Ne öğretmeni? Yönetmen dermiş. En sonunda tanımlayamıyor tabii. Mizansen verir diyecek hali yok. Yazacak, dekupaj yapacak bilmem ne diyecek hali yok. Artistlen müdürü gibi bir şey işte onları yönetiyor demiş. <laughs> Annem ondan önce oynadı ve iyi bir kondisyon sergiledi. Dondurmam Kaymak'ta traktörde bir yan rol vardı. Babama da ben müezzin rolü istiyordum. Bir de oyunculukta şeydir biliyorsun, kendi mekanında at koşturmak, futbolda da öyledir ya, kendi sahan. Kendi sahası da bunun Muğla Ula Yeni Cami. Camide çekeceğiz her gün 5 vakit namaz kıldığı yer. Hal böyle olunca anksiyetesi de azalır. Orada oynar falan. Normalde role şey talipti. Benim gene kuzenlerden oranın gerçek müezzini, imamı İsmet diye bir arkadaşımız. İmam Hatip'te okurken bunlar tiyatro miyatro yapmışlar. Yok Çatallıköy, yok Boş Beşik, biraz Necip Fazıl bir şeyler falan. Adam heves ediyor tabii. Auditionlar yaptık, iyi, yetenekli falan. Ne yaptı etti, bunu tasfiye ettirdi ve şimdi adam oynama diyemiyoruz, sözde vermişiz. Bunun iznine denk getirdik çekimi. Neyse gittik abi. Yeni cami işte sabah lacivert, o laciverti yakalamak istiyorum ben. Bu tesbih duası da sürekli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh'den sonra kitleniyor. Nutku tutuldu. Tak imam devam ettiriyor. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala diye kameraman öbürü öbürü devam ettiriyor. Bir böyle, iki böyle, üç böyle. Ben de tek plan çekmeyi çok istiyorum. Böyle fonda mavi, ondan gidip böyle cemaattan da dondurmacıyı bulmak ve güzel bir tek plan planladım. Dolayısıyla kesmek de istemiyorum yani. Tekrar alıyoruz. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Gene nutku tutuluyor. Halbuki geceden bana ben devamlı ben tespih duasını ben yaptırıyorum. Şudur budur diye hava basmıştı yani. Abi 17, 18, 19 dedim bak bu adamların üçü aşırı. Görüyorsun bunlar öğretiyor sana. Yazıklar olsun. Doğru dürüst oynayacaksın. Dekupajı değiştirdik artık. Şey yaptı. Hadi dedim ben çekimi hallettik. Güzel de oldu sahne. Hadi dedim bir an önce git anneme dedim, anneme sen bir an önce dedi bu. Durdu öyle baktı cami. Ses bir 30 saniye düt düt oldu yani. <laughs> Millet bir kahkaha bilmem ne. Sonra eve gitmiş. <laughs> Annem de nasıl geçti la sahne demiş. İyi oynayabildin mi sahneyi demiş. Ben iyi oynadım da demiş. Turan tam beceremeyiptir. Çocuğumu çok yoruptur demiş. Başrole çamur atıyor. Ya sen ne arada oyuncu psikolojisine girdin? Ne arada kulis kültürüne girdin? Ben becerdim demiş. Turan beceremeyiptir. Çocuğumu da çok yoruptur demiş. Orada biraz babacılık çıkmış yani.
What it is to be young.
But you don't know what it is to be old.
Nereden geliyorsun?
Sorry?
Someday you'll be saying
Nereden geliyorsun? Memleket, memleket.
I can't understand.
the same thing.
Where do you come from? Oh, Belgium. Yes. Belçika'dan geliyormuş teyze.
Time takes away.
Avrupa'da.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ve zel celal vel ikram.
Açıkçası en çok şunu istiyorum. Onların o birbirlerini kaçırmayla ilgili hikayelerini dört başı mamur bir sinema filmi yapmak için birlikte senaryoyu ama harbi harbi anlatarak göre birbirlerine ne mektuplar yazıldı, kim getirdi, kim götürdü. Çünkü genellikle otosansür yapıyorlar. Hele hele buluşma sonrası süreçlerle ilgili daha da bir otosansür var. Böyle biraz daha yaşlansınlar. Otosansür iyice bitsin. Ondan sonra belki de benim olgunluk dönemi filmim olur. Böyle bir şiirsel bir doğada geçen, kırda geçen şiirsel bir aşk filmi çekmek istiyorum onların hikayesini.